Tamam hadi başlayalım hadi hadi. Başla.
Merhaba arkadaşlar. Ben Rexay. Bugün arkadaşlar yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Rahman yanımda yine. Merhaba. Tamam tamam dur sakin tamam. Her bu her
Yakış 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 yakış.
Arkadaşlar bugün çimen kırıyoruz ve e, çimenlerden e,
Onlar değil mal bunlar.
çimen kırıyoruz ve bize ooo Aha! Bak bak.
Oha.
Oha dur.
Yapma yapma.
Kürek için teşekkür ederim.
Elmas çıktı. Aldı gel buraya. Gel buraya kaçma.
Gel lan. Gel öldür lan beni götün yiyorsa. Gel lan. Gel hadi. Ne oldu gelemiyor? Ne oldu? <laughs> Ne oldu oğlum? Niye sustun?
Bak böyle çok güzel kazıyorum şu an.
Bir dakika arkadaşlar şu e, altımdaki şeyi kapatacağım. Ay.
Ha kazma da çıktı. A- az önce bir şey keşfettim bak şimdi neredesin?
Ne keşfettin?
Neredesin? Kaçma.
Sen neredesin? Ben kaçmıyorum. Oha bir şey buldum. Bir şey buldum. Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Oha oha oha. Ben sana ne bulduğumu göstereyim mi?
Ha. Vagon'u mu buldun? Ne yaptın?
Ne biliyor musun? Böyle kazıyorsun bir şeyler çıkıyor ya.
He.
İşte bunu e, servetle kazınca
Servet Sayar.
bir tane çıkacağına
Daha mı çok veriyor?
bak daha çok çıkıyor.
E, bende servet kazma var.
Sen ha bak bak.
Oha şuna bak. Gel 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 sana da vereyim gel. Ofa bas kardeş. Ahmet ofa bas.
Ofa bas kardeş. Kurban ofa bas ofa.
Gel al gel al.
Envanter doldu be.
Yemek çıkmıyor. Al. Aa sakın giy giydim deme.
Allah Allah.
Bağlanma laneti var daha onda.
<laughs> Sen niye güldün? Aa çapa.
<laughs> Sana şey lazım mı? Pantolon.
Ne?
Al.
Aa, yapma yeter.
<laughs> Şimdi ne lazım bize biliyor musun? Kask lazım, bir de yelek lazım.
Gerek.
Aha. Darbeli kazma verdi.
E, oğlum şu kılıca baksana bir. dokuz saldırısı var. Al al.
otuz iki tane headshot'lı elma verdi.
Şu kazmadan al, kazmadan al. Kılıçtan. Şu kılıçtan al, kılıçtan.
Benim kılıcımda looting üç var.
Ben acıkıyorum.
Oha!
Kılıcı gördün mü?
O elmas blok.
Ender gözü buldum. Hadi hadi ejderha kesmeye.
Ya bende on altıdan fazla var.
Pantolonumuz var değil mi bizim? Bize ne lazım?
Ve balta lazım ve
Shulker şeyi buldum, ne yapacaksam. Lazım değil ya. Kılı- Kılıç daha güçlüydü.
Ya arkana bak, arkana bak.
Oğlum ben bu e, altın şeyi nasıl çıkarırım? Göğüslüğü. Altın göğüslüğü nasıl çıkarırım?
E, elinden tutamı çıkar, elinden tutamı çıkar, elinden tutamı çıkar.
Çıkardım.
beş dakikalığında şunu yapıyoruz.
Hayır hayır.
Aa dur. Post yapmamız lazım ki düşsün. Ya da yavaş yavaş kıralım. Ne diyorsun? Altın elmayı kıralım.
Kırıl. Kırılır gerçi, gel. Dur o zaman. Dur oğlum dur. Heh. Yumrukla vursana, niye elinle vuruyorsun peki? Elinle vur, elinle. Heh. Oo.
Kaç tane kaldı? Ne kadar canı kaldı? Heh, kırıldı. Sıra sende, sıra bende, sıra bende.
Hayır ya.
Five minutes later.
Yes. El, netherite kas çıkarttım.
<laughs>
Yeter.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Sonunda şu şeyler boktan kurtulduk. Çapayı ne yapayım ben ya? Ben mal mıyım?
Ne oldu? Aa, kaplumbağa kaskı çıkarttım.
Aa, ay ne?
Kaplumbağa kaskı çıkarttım.
Su adaptasyonlu kaskı ne yapacağım mesela? Daha düzgün bir kask bulmamız lazım. Bir tane de ayakkabı bulayım ben korumalı.
Neredesin?
Baksana bana.
Ya <laughs> ben de ne çıkardı diyorum.
O demir bloklarına bak. elli yedi tane.
Oğlum ne yapalım onu?
Hadi gel gene zengin ve fakir çekelim.
<laughs> Ya.
Two hours later.
Fakir git ya buradan.
Aa, bu ne kadar bir güzel evmiş. Keşke benim de böyle bir evim olsa. Acaba kimin?
Hey hey hayır sen kimsin?
Bu ev senin mi?
Benim evet.
Çok güzelmiş.
Ko
Keşke benim de böyle bir evim olsa.
olamaz olamaz olamaz.
Olur. Neden de?
Olamaz. Neden?
Benim Rise of Kingdom'da otuz milyon gücüm var.
Oh, hayır. Evet senin olsun.
<laughs> Kanka neden güzel bir şey çıkmıyor? End şeyi çıksın. End çerçevesi de de gidelim.
Hadi end'e gidelim.
End çerçevesi bir çıksın da.
Ee, end'e gitmek için ne yapabiliriz?
End gözü var bende.
PlayStation'ı nereden bulacaksın?
End gözü. Aa, end gözü var zaten. End gözü var zaten bende salak.
End gözü. Ha direkt şey mi? Göz.
Evet evet direkt göz.
Hadi gidelim.
Kanka şey lazım ya bana.
Aa çapa elmas çapa elmas çapa dur.
Yelek yelek.
Gerek gerek. Emir'e ihtiyaç benim. Ba baltam yok benim. Şunu çıkartalım şunu çıkartalım.
Baltam var benim.
Oha çok iyi oldum.
Bak bak bak.
Hadi hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Tek sorun bende hiç ok yok.
Bende de ok yok. Ama benim okum da, de güçmüş gerçi. Ok çıkmıyor ki. Oku yapamaz mıyız?
Ha orası mı?
Lan oğlum.
İndim. Bu kadar yakın mı?
Bir dakika dur. Bak bana.
Yok daha.
Verimlilik üç.
Ya kırılmaz da gerek yok.
Verimlilik beş namına koyayım.
Kaybolmayın.
Kara geldim lan kar. Oğlum. Sana bir S S çıkarmışım.
Aa kartopu kartopu.
Dur şurada, dur şurada. Dur öyle, dur öyle. Daha güzel bir poz ver. Daha güzel bir poz ver. Dur öyle.
Tamam hadi gidelim yeter.
Aa,
Oğlum donuyorum.
aa.
Donuyorum. İttir beni. Ha. Kanka burada durman gerek karşı.
<laughs>
Karşımda dur, karşımda dur. Çabuk çabuk çabuk. Dur öyle, dur öyle. Ay ebeni sikerim ha. Dur öyle, dur öyle. Çok S S aldım, tamam hadi gidelim.
Tamam.
Kanka benim tekstür pack'te şey ışıkları var ya, kuzey ışıkları.
Ha.
Daha gidiyoruz lan.
Ne tarafa? Bu tarafa doğru gidiyoruz değil mi?
Bilmiyorum.
Bir göz atsana.
Göt mü atayım hemen? Twerk. Oğlum burası bir biyom, aşağı bak.
Oha bir göz at. Lütfen oraya gidelim. Lütfen oraya gidelim.
Deseydin fotoğrafını çekerdim ama çok hızlı indin.
Tekrar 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 T P Rexay.
Gözümü kaybettim, gözümü kaybettim.
Tekrar çek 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 çek.
Ka videodan alırsın. Diğer eltrayı neden bana vermedin?
Ya <laughs> ne bileyim. Yedek.
Ben bu biyomda hayatta kalırım, survival'a başlarım.
T P atsaksa.
Ben burada hayatta kalacağım. Evet arkadaşlar, ev yapıyoruz bugün.
T P T P. Ya bir tane daha çeviriyor mu?
Ben açlık sorununu giderdim.
Ne nasıl?
İki stek altın elmam var.
Aa, <laughs> data peki videosu var.
Ne alamadım, yerdeydi.
İçeri mi girdin? Ya
Göz nerede?
bir daha at.
Dur bir dakika dur.
Tamam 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 tamam. İniyoruz aşağı.
Küreğin var, gaz. Oğlum sabah oluyor. Çok güzel sabah oluyor bu şeyde ya. Shader'da. Of. Sen ne yapıyorsun? Bende bir kazma var.
Atsana o zaman yarram.
Sana ne teyzesi yarra.
Ya.
O ne lan? Tamam oğlum bana şey ver. <laughs> Bana bana versene.
Oy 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 oy.
Oğlum bana şey ver şey.
Aa varda geldi.
Ya ver oğlum ya, uçamıyorum ben.
<laughs> Al al al. Şey verdim sana. Oha yeni taş devri yaptım. <laughs>
Hele şükür ya.
Ahem.
İstikbal göklerde. Nerede peki şey? Oğlum bu nereye doğru gidiyor?
Arıyoruz.
altı tane atıyorum.
Tamam yatma atma atma. Ya buradan aşağı inek ya. <laughs> Boş ver.
Kanka onu almak istiyorum üsttekini.
Ben aldım. Ha burada. <laughs> Tam burada.
Aa çok hızlı düştüm.
Şimdi onun şeyini arayacağız. Ben şunu açmadan rahat edemem. Ekmek çıktı.
<laughs>
Yemek.
Hep sana yağ atmak istemişimdir. Aa buradan devam ediyor lan.
Ha buldum.
Arkanı kapat, arkayı kapat, arkayı kapat, arkayı kapat. Kaç tane?
Döşe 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 döşe.
Oğlum yetmiyor.
Oha üç tane varmış lan.
Ha sende de varmış tamam.
Hani üç tane vardı.
Yetmiyor.
Dört tane yok.
Bir tane eksik.
Koy onu da. Koy şeyde. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Boş eşyaları bir yakalım. Benim niye bu kadar elmas bloğum var?
Tamam mıyız?
Al şunu da yak. Bu ne işime yarayacak? Ahem, ahem. Bak şimdi arkanı dön arkanı dön.
Döndüm.
Ee, ahem, ahem. Aa, şu kalmış.
Break tozu mu?
Cebimde bu kalmış ya.
Aa tamam sorun yok hadi hadi. Bununla neyi birleştiriyorduk? Ender Pearl ver bana. Ender Pearl ver bana.
Kral.
Hmm.
Gel buraya. Oha!
Oo!
Dünyadan aşağı düşüyorum. Dünyadan aşağı düşüyorum.
Dünyadan aşağı düşüyorum. Dünyadan aşağı düşüyorum.
Dur.
Sana vurunca canım gidiyor zaten kafayı yerim. Hadi. Ya senin ağzına tüküreyim ya.
Hayır benim ağzıma tükürme.
Üstün ok yeteneklerimle bir kere bile vuramadım.
Uy uy.
<laughs> Oy! Lan bana ne oluyor? Ender şey göz attı. Be-
Ya bana niye ok atıyorsun?
O sen misin? Oğlum görmeden attım beyinsiz.
Adam gitti.
<laughs> Görmeden at. Ya Enderman'e bakmadım ki ben. Hay benim kılıcımın güçsüzlüğüne bakar mısın? <laughs> Sana nasıl ok attım lan ben orada?
Hayır. Kuleyi tutturamıyor, beni tutturuyor.
<laughs> Tamam. Ender Dragon'u vuruyorum yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla ama.
Ben patlattım.
Güç alıyor. Patlattım. Hayır beni hay.
Bak Ha sonunda ben.
He.
Ben öldüm.
Tutturamıyorsan <laughs> tuttur şunu. Al onu, al onu, al onu, al onu. Hadi. Ya Enderman senin annene var ya. <laughs> Tecavüz ederim. Ben Enderman'le fight atıyorum, dur. <laughs> Hadi yardım et lan. Hadi son bir.
Aa.
Dur dur. Telefon düşürdüm.
Ha,
<laughs> Enderman saldır. <laughs> Evet. Hayır nereye gitti?
hayır hayır hayır.
<laughs> Neredesin?
Aa!
<laughs> Hayır haksızlık. Ben kazandım fight'ı.
E,
Bana saldırıyor. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ramazan sözünü söyle.
e, şey e, otuz bir.
Bye bye. <laughs> Mal mısın ya? Dırı. <laughs>
Değil.
Sen yaşıyor musun hala? Zengin fakirde doğdum ben.
Bitmedi hala bizim fight. <laughs> Pantolon da yırttı aşağı.